Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'de vergileri köklüyoruz. Oh, kökle kökle. Buraları hızlandırıyorum. 5 hız. İlk isyancımız, hayırlı uğurlu olsun.
2 hız. 2 hız.
İki isyancı daha geldi. Bir isyancı daha.
2 hız.
Maşallah, bu kadar isyancı beklemiyordum.
2 hız.
İki isyancı daha geldi. İki isyancı daha. 5 hız. Evet, Türkiye'nin son durumu. Kurulan devletler: Bizans İmparatorluğu, Saltuklu Beyliği, Karduya, Candaroğulları Beyliği, Ramazanoğulları Beyliği, Anadolu Selçuklu Devleti. Abone olup atar mısın?